Büyük hedef, kutlu düşe, baş koyduk bu yürüyüşe, ak sevdayla dirilişe. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye, hizmet için bu ülkeye. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Dertlere derman bulmaya, binlerce gönül almaya, milletin sesi olmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Söyle bu ikilik için bitsin bu ayrılık, bu kin, kardeşlik ve barış için. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye, hizmet için bu ülkeye.
Bir makamın organize ettiği bir programa gelmemiştir.
Söyle var mısın?
Tamamen kendi davalarını savundukları için gelmiştir.
Söyle var mısın? Ege, Doğu, Karadeniz, Marmara, Trakya, Akdeniz, birlikte Türkiye'yiz biz.
Bunun bizdeki yeri bambaşka. Bunun bir vatan evladı içinde, bir ülkenin başbakanı içinde yeri bambaşka.
Söyle var mısın? Söyle var mısın? Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya.
Şimdi öncelikle bir konuya mutlaka gelmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, buradaki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı arkadaşlara sesleniyorum. Bazı provokatörler bazen bizi Kıbrıs'ta yaşadığımız insanlarla birbirimize düşürmeye çalışıyorlar. Biz bu oyuna gelmeyelim. Çünkü bakın ay yıldız için bizden önce ölüme koşacak çok Kıbrıslı kardeşimiz vardır. İslamiyet gereği zaten bütün Müslümanlar kardeştir. Ama burada yaşayan Kıbrıslar bizim öz kardeşimizdir.
O yüzden herkes sağduyulu olsun. İlk önce elini bir vicdanına koysun, düşünsün, taşınsın. Sağdan soldan duydukları kelimelerle hareket etmesin. Kafalarından şu düşünceyi silsin. Burada yaşayan insanlar Türkiye'yi sevmiyor, Türkleri sevmiyor. Bu düşünceyi bir silsinler. Böyle bir şey yok kardeşim. Biz senelerden beri burada güzelce, kardeşçe yaşıyoruz. Biz Siyonist, ayyaş bir neslin torunları değiliz. Bizler dünyaya zulmetmiş bir imparatorluğun neslinden gelmiyoruz. Bizler İslamiyet'i bütün dünyaya yaymış bir imparatorluğun soyundan geliyoruz. Bizler müjdelenmiş bir kumandanın torunlarıyız. Bizler bunlara layık birer ümmet olmak için, bunlara layık birer millet olmak için kendi içimizdeki kini, düşmanlığı hepsini ortadan kaldırmamız lazım. Evvela güzel bir Müslüman, daha sonra vatanını, milletini seven bir yurttaş olmamız lazım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir şey unutmayalım. Biz AK Parti'yi sevdikçe, biz davamızı sevdikçe, biz başbakanımızı sevdikçe, biz milletimizi sevdikçe bizi kimse bölemez. Teşekkürler.
Büyük hayalim, büyük sevdam var. Hedefim büyük, milletim büyük. Ben Türkiye'yim, büyük Türkiye. Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye.
Büyük hayalim, büyük sevdam var. Hedefim büyük, milletim büyük. Hak ve adalet, atalardan emanet. Birlik kardeşlik, birlik bereket. Ben Türkiye'yim, büyük Türkiye. Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Mazlumun umudu, muhteşem bir mazi. Bütün bu cihanda özgürlüğün nefesi. Gazze Somali, Bosna kalbimde, Kafkasya Kerkük, kardeş benimle. Ben Türkiye'yim, büyük Türkiye. Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Hem geleneğim, hem geleceğim, cihana yayılmış şefkatim benim.
Anadolu ruhu dirildi sevgiyle, koşuyor AK Parti yepyeni hedeflere. Ben Türkiye'yim, büyük Türkiye. Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, bize her yer Türkiye. Bize her yer Türkiye. Bize her yer Türkiye.